Savitra Gopi'yi okul çıkışı görünce intikam almak için soluğu Kokila'nın yanında alır ve bu durumla dalga geçer. Kokila ise okuma bilmediği halde sizi mağlup eden gelinim herkese örnek biri diye Gopi'yi över. Savitra'nın torunu ile konuşan Rashi ise ona Gopi ile ilgili kötü şeyler anlatıp onun Gopi'ye kötü davranmasını amaçlar. Savitra'nın torunu bir sonraki gün plastik hamam böceğini sınıfa getirir ve Gopi'nin çantasına koyar. Öğretmen bunları görünce korkarak bunları kim getirdi sınıfa diye kızar ve tek tek çantaları kontrol eder. Gopi'nin çantasındaki böcekleri gören öğretmen Gopi'ye kızar. Gopi ben getirmedim dese de öğretmen inanmaz ve sana son şans gelecek haftaki sınavı geçmelisin der. Zavallı Gopi bu şansı kaçırmamak için gündüz gece ders çalışır, hatta rüyasında bile sayıklar. Savitra ise ikinci bir yarış teklifinde bulunur. Kokila ona katılmasını söyler ama Gopi sınavı da olduğu için ne yapmalıyım diye düşünür. Rashi ise Gopi'nin hem bu yarışmada hem de sınavda başarısız olması için elinden geleni ardında koymaz. Gopi yarışma için dans konusunda Kokila'dan ders alır. Gopi dans ederken içeri giren Ahem ona bakmaktan kendini alamaz. Yarışma günü gelip çatar. Finale kalan gelinlerden biri de Gopi olur. İkinci turda yemek konusunda maharetlerini sergileyecek olan gelinler heyecan içindedir. Savitra'nın gelininin yemeği jüri tarafından beğenilse de Gopi'nin yemeğini yiyen jüri bu ne dercesinde Gopi'ye bakar. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha güncel bilgilerden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.